İnsanoğlunun yaşadığı zaman dilimine iki kelime kullanılır. Bir hayat, biri ömür. Biri hayat, biri ömür. Hayat, hay kökünden gelir. Yani diri. Diriliş de, diri demektir. Ama hay aynı zamanda Allah'ın sıfatıdır. Bizim haydan gelen huya gider diye yanlış kullanılan bir söz var. Aslında güzel bir sözdür o. Hay da Allah'tır, hu da Allah'tır. Allah'tan gelen Allah'a gider demektir. Haydan gelen huya gider. Dolayısıyla insanın yaşadığı zaman dilimine hayat denir. Çünkü dirilik vaktidir. Fakat, fakat iman olmazsa hay olmaz insan. İnanç olmazsa diri olmaz. Hatta ilim olmazsa diri olmaz. Küfür ve cehalet Kur'an-ı Kerim'de ölüm olarak tasvir edilir. İman ve ilim de hayat olarak tasvir edilir. Onun için eğer sizin hayatınız, sizin yaşadığınız zaman dilimi iman ve ilimle geçmişse siz hayat yaşamış oluyorsunuz. İkincisi, insanın yaşadığı zaman dilimine ömür denir. Ömür. Ömür imardan gelir. Huve enşe'ekum minel ardi ve ista'marakum fiha. Allah sizi yerden yarattı ve sizden yeryüzünü imar etmenizi istedi. Mimar kelimesi buradan gelir. Mimar. Mamur kelimesi buradan gelir. Hatta bizim Ömer var ya, Ömer ismi. Aranızda mutlaka çok Ömer vardır. Ömer, Ömer ismi de imardan gelir. Ben kulaklığı çıkardım. Sesim geliyor mu?
Hocam kulaklıkta daha iyi geliyor sesiniz.
Ay, peki. Peki, eyvallah. Peki. Şimdi ömür kelimesi sevgili gençler, ömür imardan gelir. Peki ayet ayeti okudum. O sizi yerden yarattı, sizden yeryüzünü imar etmenizi istedi. Bu öyle bir ayet ki, öyle bir ayet ki İbn Haldun buradan bir felsefe üretti sevgili gençler. Ona umran denir, umran.
Siz Cemil Meriç'in Umran'dan Uygarlığa diye bir kitabı vardır. Okumayanlar not alsınlar. Umran'dan Uygarlığa. Öyleyse şöyle diyoruz. İmar ile geçmeyen bir, hay- bir hayatın sahibi ömür yaşamış olmaz. Yeryüzünü imar etmeyen ömür yaşamış olmaz. Fakat kalbini imar edemeyen yeryüzünü imar edemez. Şimdi ömür kelimesi onun için önemlidir. Yani boş geçen, hayatı boş geçen insan ömür yaşamış olmaz. Zaman tüketmiş olur. Sadece vakit tüketmiş olur ve Peygamberimiz Aleyhisselam bir hadisinde şöyle buyuruyor. La tezulu kadema abdin hatta yus'al. Beş şeyden sorulmadıkça adımını dahi atamaz. Adımını dahi atamaz. An umurihi fîme efnâhu. Ömrünü nerede tükettin? Ve an şebabihi fîme eblahu. Gençliğini nerede çürüttün? Şimdi gençlik orada ömrün önemli zaman dilimi olarak so, ikinci soru olarak soruluyor. Sadece ömür değil. Ayrıca ayrıca gençlik. Gençliğini nerede? Ve an malihi min eyne iktesebehu ila eyne enfekahu. Malını nereden kazandın, nereye harcadın? Ve an ilmihi ma amile bihi. Bir de ilminle ne amel ettin? Beş soru sorulacak ama iki soru iki soru yaşadığın hayatla ilgili olacak. Yaşadığın hayat içerisinden de bir soru özellikle gençlikle ilgili olacak. Onun için ömür yaşam, yani hayat sahibi olmak lazım. Hay olmak lazım, diri olmak lazım. Diri yaşamak lazım. Diri yaşamak için iman ve ilim gerekiyor. Bir de ömür yaşamış olmak gerekiyor. Ömür yaşamış olmak için de yeryüzünü imar etmek gerekiyor. Faydalı insan olmak gerekiyor. İmar, yeryüzünü, kalbini imar edemeyenler de yeryüzünü imar edemezler.